Efendim gündemdeki gelişmeleri konuşmaya devam ediyoruz. Bizlerle birlikte G C M Yatırım Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR olacak. Hoş geldiniz, merhabalar.
Merhaba Uğur Bey, hoş buldum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz. İçerideki gelişmeler biraz daha fazla bugün. E, büyüme verisini aldık. İlk çeyrek büyüme verisi yüzde üç nokta dokuza revize oldu. İkinci çeyrekte de Türkiye ekonomisi yüzde üç nokta sekiz malumunuz büyüdü. E, nasıl buldunuz bu büyüme verisini? Alt kırılımlarında hangi hususlar sizin için ön plana çıkıyor?
Tabii e, genel anlamda global piyasalardaki haber akışları çok daha popüler olurken biz artık bu hafta özellikle belli başlı e, verilerle e, fiyatlama reaksiyonu içerisinde takip etmeyi sürdürüyoruz. Bugün de büyüme tarafında rakamlar geldi. yüzde üç nokta sekizlik bir e, yıllık büyüme. Tabii biz son dönemde özellikle ihracat kalemindeki e, artış eğilimini konuşuyoruz ama yıllık olarak baktığımız zaman geçen de e, dış ticaret istatistiklerinden de bunu çok net bir şekilde görmüş olduk. İthalatın arttığı, ihracatın bir miktar yavaşladığı bir eğilim söz konusu. E, bu anlamda özellikle büyümenin sürdürülebilir olması da bizim açımızdan çok önemli ki Sayın Mehmet Şimşek de bunun e, üzerine altını çizdiğini söyleyebiliriz. Evet, büyüme rakamları güzel. E, yıl sonunda da muhtemelen dört ve çevresinde bir büyüme rakamlarının olabilme ihtimali söz konusu. E, tabii bir yandan da enflasyonla alakalı mücadele söz konusu ki enflasyonla mücadele tam anlamıyla gerçekleştirdiği zaman büyüme tarafında da fedakarlık yapılması gerektiğini iktisadi anlamda biliyoruz. Bunu global e, merkez bankaları zaten bu anlamda çok net bir şekilde yaptığını da izleyebiliyoruz. Bu açıdan özellikle büyümenin devamlılığı önemli. Bunun sürdürülebilmesi ve ihracat kaleminde de özellikle e, sorun yaşanılan ülkelere alternatif ülkelerin e, bu noktada devreye girmesi bizim açımızdan da önemli olacaktır. Bunu neden söylüyorum? Çünkü son gelen e, P M I rakamlarına baktığımız zaman ve bizim ihracat kalemini incelediğimiz zaman da özellikle ilk beşte iki tane Avrupa ülkesi var ki en iyi şu anda ihracat partnerimiz Almanya. Onların da e, P M I detaylarında oldukça kötü bir görüntüde olduğunu izleyebilmekteyiz. Yani bunların hepsini toparladığımız zaman evet, büyüme üç nokta sekiz geldi. E, bu iyi bir rakam. E, sürdürülebilir olacak e, görüntüsü bu anlamda kıymetli. Yani sürdürülebilir bir büyümeyle ilerleyebilmemiz ya da bunu ilişkin aksiyonlara geçebiliyor olmamız önemli. Alternatif kalemlerle ihracat rakamlarımızı arttırabilirsek ve bu süreci yaparken de ithalata olan bağımlılığımızı azaltabilirsek büyüme kalemleri çok daha iyi bir şekilde e, yukarı yönlü reaksiyonlar gerçekleştirilebilir. Tabii bu arada bu konuyla alakalı global tarafta da özellikle e, kurumların Türkiye'ye ilişkin büyüme beklentilerini de yukarı yönlü revize etmesi gerekiyor. Onların şu anda bir beklentileri biraz daha e, Yerli tarafın beklentisinden aşağıda.
Sene sonu peki nerede tamamlarız büyümede?
Kabaca yüzde dört çevresinde olacağımızı düşünüyoruz. Hani çok ekstrem yukarı yönlü hareket ya da çok ekstrem aşağı yönlü hareketler çok fazla beklenti içerisinde değiliz. O yüzden de yüzde dördün yakınlarında artı eksi olarak e, dikkat alınmasının ben faydalı olacağını düşünüyorum.
Yine biraz önce Merkez Bankası toplantı özetini yayımladı. Burada enflasyonda belirgin bir geri çekilme olana kadar sadeleşme ve sıkılaşma adımlarının süreceğine vurgu yaptı. Ee, önümüzdeki dönem sizce bu anlamda nasıl geçecektir? Ee, zira son toplantıda Merkez Bankası beklentinin üzerinde bir faiz artışı gerçekleştirmişti.
Aslında bu toplantının sonucunun çok önemli olduğunu ve kararın piyasalar üzerindeki etkisinin çok net bir şekilde yansıtıldığını görmekte fayda var. Çünkü niye bunu vurguluyoruz? Piyasa beklentisi iki yüz elli baz puanken Merkez Bankamız yedi yüz elli baz puanla ben buradayım mesajını verdi ki bunu ülke risk primimizde de çok net bir şekilde görmüş olduk. Bu anlamda kıymetli. Özellikle metin içerisinde e, enflasyonla alakalı beklentisinde özellikle aralığın üst rakamını e, çıkacağına ilişkin beklenti de dikkat çekiyor. Yani enflasyon raporu sunumunda bildiğiniz gibi yirmi iki beklenti elli sekize revize etmişti. Bu toplantıda hani altmış ikilere kadar çıkabilir e, görüntüsü var. Enflasyonla alakalı süreçte e, Merkez Bankası niyetini çok net bir şekilde gösteriyor. Son toplantısında beklentinin üzerinde bir artış gerçekleştirerek piyasalara ben buradayım mesajı verirken karşı tarafa da bir güven tesis ediyor ki Merkez Bankalığında, bankacılığında bildiğiniz gibi kredibilite çok önemli, iletişim çok önemli. Bu açıdan e, bunun devamlılığının sürmesi durumunda enflasyonla mücadeledeki niyetin çok daha fazla e, güvence altına alınabileceğini ve verilen mesajların da özellikle fiyatlama reaksiyonlarında da en basit ülke risk primimiz üzerinde önemli iyileştirmeler gerçekleştirilebileceğini düşünüyorum. Bu açıdan da e, evet güzel bir adım, güzel somut bir adım, devamlılığını yeni dönem toplantılarda e, mevcut süreçte göreceğiz.
Bugün sekiz bini yine test etti. Son gördüğü seviye de yedi bin dokuz yüz yetmiş iki. Gün içerisinde sekiz bin dördü hatta gördü. E, kur tarafında yatay bir görünüm takip ediyoruz. E, biraz endeksteki bu hareketlilik e, yorulduğuna mı işarettir? E, sizin bu anlamda görüşünüz nedir? Yoruluyor deniliyor ama yeniden yedi bin beş yüzden destek alıyor. E, bahsedilen direnç seviyelerine geliyor. Ee, özellikle e, bu süreç Borsa İstanbul adına nasıl geçecek?
Aslında burada biz özellikle biraz e, fiyatlara işkence ettiğimizi söylemek istiyorum. Çünkü çok fazla e, işte yedi bin sekiz yüz, yedi bin dokuz yüz, sekiz bin hep bir yere geldiği zaman orada acaba yorulacak mı, yorulmayacak mı gibi e, konuları konuşmak durumunda kalıyoruz. Bu da yatırımcı psikolojisinin davranış mekanizması üzerinde etkisi ve doğal olarak da sonuçlara girebileceğini e, düşündüğümüz zaman, ki bunu otomatize yapmıyorsak, manuel bir şekilde e, işlem yap gerçekleşiyorsak bu ister istemez e, yatırımcılar üzerinde ciddi anlamda bir etki sağlıyor. Şimdi biz şuna baktık. Yılbaşından bu yana Bist yüz endeksi kabaca yüzde kırk beş. Seçimlerden bu yana baktığımız zaman da kabaca yüzde yetmişlik bir pozitif performans var. Bu anlamda kıymetli. Ama iş dolar bazlıya baktığımız zaman henüz e, T C M B sonrasında gelen kur düşüşüyle birlikte biz üç yüz beş dolar zirvesine gelmiştik henüz daha yeni. Bu yüzden de daha aslında hareket yeni başlıyor. Ama işte bunun devamlılığında endeksin geneli mi gidecek yoksa sektör sektör belli ayrışmalar içerisine mi gireceğiz? Buna bakmak lazım. İlaveten kurun şu anda yüzde kırk, e, Borsa İstanbul yüzde endeksinin yılbaşından bu yana yüzde kırk beş gitti. Dolar Türk lirasında kabaca yüzde kırk üç gitti. Yani kafa kafaya gittiği bir noktada. Ve K K M adımı ile birlikte burada eğer mevduat borsanın önüne geçmezse burada borsa cazibesini koruyor olacaktır. Ya da mevduat borsanın önüne geçerse ister istemez borsadaki paydan birazcık alacaktır. Ama portföylerinde her daim e, şirketlerin olması gerektiği, özellikle nakitin de bulundurulması, borsadaki olası geri çekilmelerden de bu anlamda pozitif yararlanması hususunu e, işin psikolojik tarafına koyalım. Fiyatlama kısmına bakacak olursak sizlerle yayında paylaştığım e, bizim için sihirli gösterge on üç günlük üstel hareketli ortalama şu anda yedi bin yedi yüzlerin den geçiyor. yedi bin yedi yüz seviyesinin altında günlük ve haftalık kapanış görmediğimiz müddetçe endeks tarafında bir problem görmüyoruz. Psikolojik olarak evet önemli midir sekiz bin? Evet önemlidir. Eğer üzerinde hareketler görebilirsek, hele ki kalıcı bir reaksiyon yani bir günlük kapanış görebilirsek o zaman teorik anlamda sekiz bin iki yüz ellilere kadar bir hareketlenme potansiyeli konuşabiliriz. Hatta üç yüz beş dolarlar bizim için zirve kabul ediliyor ama ben üç yüz yirmi iki doların daha önemli olacağını düşünüyorum. iki bin on yedi Ağustos ve iki bin on sekiz Ocak'taki tepe bölgesi iki defa buraya tepe yapıp düşmüştü.
Buraya kadar gelebilme ihtimalimizi ben kuvvetli görüyorum sekiz binin üzerinde. Bunu da şu anki e, kurla çarptığımız zaman kabaca işte sekiz bin beş yüz doksan sekiz bin altı yüzleri temsil ediyor ki zaten on iki aylık analist beklentileri de kabaca benim gördüğüm bu bölgelerde olabilir. Yani e, yukarı yönlü reaksiyonlarda bir problem yok. Yorulmalar illaki olacaktır. Geri çekilmeler burada trendi bozmadığı müddetçe dostumuzdur sloganını kullanmayı sürdürebiliriz.
Yabancıya yönelik beklentinizde bir değişiklik var mı peki? Şimdi birkaç hafta önemli olacak. Özellikle Mehmet Şimşek yatırımcılarla Amerika'da görüşecek. Yine önümüzdeki hafta uluslararası kredi derecelendirme kuruluşları not görünümüne yönelik raporlar açıklayacak. Bu iki başlık önümüzdeki dönemde yabancının Borsa İstanbul'a ilgi göstermesi açısından sizce ne derece önemli?
Eğer kredi derecelendirme kuruluşları son dönemde verdiği mesajlarla birlikte eğer o taahhüt ettiği şeyleri yerine getirebilirse, yani biz burada bir e, not arttırımı konusunda ciddi anlamda bir reaksiyon alabilirsek, o zaman ben e, yabancı tarafında da çok daha ilginin olabileceği bir döneme gireceğimizi söyleyebiliriz ki Merkez Bankamızın faiz kararı ardından aslında gözler direkt buraya çevrildi. Sizin de bahsettiğiniz gibi Eylül ayı gerçekten çok önemli. Yani bu Fed'den E C B'ye kadar, Türkiye'ye kadar çok fazla önemli data seti var. Çok fazla önemli bir yol haritası izleyeceğiz yıl sonuna kadar ki patikada. Bu açıdan eğer bizim şu anda da T C M B ile birlikte C D S'imizin dört yüz otuz beş üç yüz yetmiş beş bandının tam da alt bölgesine geldiği ve bu bandın da altına sarkarak üç yüzleri konuşabileceğimiz psikolojik anlamda önemsediğimiz bir ortamda eğer bu aksiyonlar olabilirse biz buradan çok iyi bir şekilde yararlanabiliriz. Bu açıdan da kredi derecelendirme kuruluşundan özellikle gelecek e, açıklamalara da takip etmek lazım. Hafızam beni yanıltmıyorsa ilk etapta sekiz Eylül'de herhalde Fitch'in bir kredi notu açıklaması yapması beklenmekte. Bu açıdan da O V P ile birlikte e, Fitch'in buradaki not görünümde bir değişiklik yapıp yapmayacağını da dikkate takip etmek gerekiyor. Yabancı payının bu anlamda artışının ne kadar devam edeceği bu açıdan takip edeceğiz. Son rakamlara baktığım zaman otuz bir nokta yirmilerdeyiz şu anda. Kabaca yüzde bir buçukluk bir düşüş var ama yirmi yedilerden başlayan bir iyimserlik olduğunu biz biliyoruz seçim sonrası itibariyle. Bu açıdan da ben gelecek dönemde daha umutlu olduğumu söyleyebilirim.
Peki gelecek dönemde sektörel bazlı bir değerlendirme yapacak olursanız neler söylersiniz? Şimdi özellikle son atılan adımlar sonrası bankalar sanki biraz öne çıktı. Her ne kadar bugün yüzde bir geri çekilse de yine bankaların yanında konuşacağımız sektörler dediğimiz noktada hangileri biraz daha ön plana çıkabilir?
Şimdi ben de yayına katılmadan önce işte şöyle bir sektörlerin e, grafiklerine de baktım. Acaba kimler geride kaldı, kimler geride kalmadı diye. Şimdi genel konjonktürde hani fiyatlama tarafında banka evet biraz e, yataya bağladı. Hatta yedi bin dört yüz yedi bin dokuz yüz arasında sıkıştığını söylemekte fayda görüyorum ama gelecek dönemde özellikle e, merkezin kararıyla birlikte rasyonel politikalar ve global tarafın bakış açısıyla birlikte oluşan iyimserlik e, banka tarafındaki o hareketliliği arttıracaktır diye düşünüyorum. Eğer devamı gelirse ve beklenti bu şekilde iyileşirse ben portföylerde her hafta sizinle yapmış olduğunuz yayında hep şunu söylüyorum. Muhakkak ve muhakkak e, dört ana sektördeki o banka muhakkak bu portföy içerisinde yer edinmelidir şeklinde. Bunun yanı sıra ben e, genel anlamda şöyle bir hizmetler, holding, işte sanayidir, ulaştırmadır, elektriktir. Bunların hepsine baktım. Genel anlamda e, çok fazla bir e, grafiksel anlamda sorun görmüyorum. Özellikle ulaştırma son dönemde biraz baskılanmıştı ama hafta başından itibaren biraz daha iyimser bir görüntüye geçti. Bu açıdan e, orada da iyimser bir beklenti var. Dolar bazlı grafikleri incelediğim zaman, zirveden uzaklığını dikkate aldığım zaman hala banka bu noktada popüler olmayı sürdürüyor. Gıda, içecek e, de burada popüler olmayı sürdürüyor. Holding hizmet burada hala popüler olmayı sürdürüyor. Bunların dışına baktığımız zaman elektriktir, iletişimdir hala dolar bazlı zirvelerinden çok ama çok uzakta. Yani son dönemde iletişim tarafında da belli başlı haber akışları ve beklentilerle iyimser bir reaksiyon görülmüştü. Bu sektörlerde de özellikle bir yükseliş eğilimi izlenebilir. Yani özetlediğimiz zaman aslında e, gıda perakendeden ulaştırmaya kadar, elektrikten iletişime kadar, bankadan sanayi şirketlerine kadar belli başlı bu iyimserlikler görülebilir. Burada ayrışmaların olabileceğini unutmamak lazım. Yani bir sektör iyi gidecek diye o sektör içerisinde her şirket çok iyi bir performans sergilemek istemeyebilir. Bu yüzden de seçeceğiniz şirketin finansalları hem temel çarpanlar bazında hem bilanço tarafında hem de fiyat analizinde bunların hepsini dikkatle takip etmek gerekiyor. Tabii ekstra şunu da vurgulamakta fayda var. Özellikle geçtiğimiz senenin ikinci döneminde de bunu çok net görmüştük. E, bu senenin işte yine ikinci dönem belli başlı döneminde de görmüştük. Momentum tarafında da bir katılım var. Yani bir hisseye, bir sektöre popüler oldukça, oraya çok fazla talep girdikçe insanlar temel çarpanlarına da fiyatına bakmadan o momentumdan yararlanmaya çalışılıyor kısa vadeli işlemlerde. Bu biraz tehlikeyi çağrıştırabiliyor. Bu açıdan biraz daha artık e, biraz e, gözlüğümüzü açı çıkartıp daha geniş perspektiften bakıp uzun vadeli odaklanmamız gerektiğini söylemekte fayda görüyorum.
Kudret Bey, çok teşekkür ederiz yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.